Merhaba, yanımda kadın milli takım oyuncusu Berrak Erkan var.
Merhabalar.
Öncelikle turnuvanız nasıl geçti?
Turnuvamız e, kısmen başarılı geçti. E, memnun olmadığımız boardlar var ama netice itibariyle dereceye girdik. on ikinci olarak tamamladık.
Çok tebrikler. Organizasyon hakkında ne düşündünüz?
E, organizasyon çok iyi hazırlanılmış. E, beklediğimizden çok güçlü bir organizasyondu. E, yemekler olsun, turnuva alanı olsun, koordinasyon çok iyiydi. Son derece memnun kaldık. Umarım bir dahaki sefere de gelebiliriz.
Bize anlatmak isteyebileceğiniz ilginç bir el, el oynadınız mı?
Aa, İlginç bir elimiz var. Board çok ilginçti. altı yedi geldi dağılım bana. Ama e, çok az puanım vardı. üç puanım vardı. Ama ortağım bir tref açtı ve benim yedili rengimi açtı. Bir kere overcall geldi. Altılı da pikim vardı. Bir pik dedim. Buradan iki karo geldi. Ortağım double attı. Güçlü elim var dedi. Ee, bir kör e, overcall yapan dört kör dedi. Şimdi yedili tuttuğum için beş tref dedim. beş trefe beş kör geldi. Ortağım double attı beş köre. Tabii ki duramadım. Ortağımın rengini yedi tutuyorum. Yanında da altılı rengim var. altı tref dedim. Ortağım altı pike düzeltti. altı pik double'lı. Dışarıda iki as varken <laughs> double'la eşit oldu. İki as ve tref e, rengimin ruası dışarıdayken eşit oldu.
Çok heyecanlı bir el olmuş.
Evet.
Çok teşekkürler, çok tebrikler tekrardan.
<laughs> Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.